Merhaba. Anksiyete ve kaygılar hep dindirilmesi gereken, sakinleşerek onlardan kurtulman gereken şeyler gibi gözükebilir ama aslında çok büyük ihtimalle bunlara ihtiyacın var. Kaygılı olmaya ihtiyacın var, anksiyetik olmaya ihtiyacın var. Çünkü hayat şartları zor ve pek çok olumsuz, rahatsız edici olaylar da gün be gün yaşanabiliyor. Ve senin merkezinde kalarak istediğin şeyi, istediğin rotayı yürütmen ve kendi hayatına en iyi şekilde faydayı sağlaman gerekiyor. Bu bir tür sorumluluk ve aynı zamanda yaşamının oturması için yürümen gereken bir rota. Ve endişelere ve anksiyeteye bu seviyede ihtiyacım var. Şimdi zorluklarla karşılaştığımızda, yani bizim durumumuzu belirsiz hale getiren, dalgalandıran, işte hayatımızı zorlaştıran, bizi hayatta kalma halimizi tehdit eden unsurlarla karşılaştığımız zaman zihnimiz, hani sosyal iletişim kuran, etrafla bağ kuran o zihnimiz bir tür silaha dönüşür. Yani senin etraf ile keyifli bağ kurmak, işte bir şeye, bir işe odaklanmak, bir şeyi sonuçlandırmak ve benzeri birçok aşamada kullandığın yaratıcılık, birçok aşamada kullandığın zihin bu kaygılar sayesinde bir silaha dönüşür. Bu bir savunma mekanizmasıdır. Bir savunma mekanizması protokolünde, bir savunma protokolünde böyle bir görev alır ve senin içinde bulunduğun o tehdit içeren, o zorluklar, belirsizlikler, korkular içeren o durumun içinden çıkman için bir araca dönüşür. Ve anksiyete bu noktada senin zekanı, hafızanı, zihinsel faaliyetlerini keskinleştirmeye yardımcı olur. Bunun dışında senin oyalandığın, senin kafanı karıştıran, böyle başına üşüşen şeylerle oyalanmanı da önler. Yani çok derin bir kaygıya girdiğin zaman seni çok sıkan ve boğan şeyler önceden aslında gözüne çarpmıyorken ve hala varlarken gözüne çarpmadıkları için bir aksiyon almadığın o oyalayıcı unsurlar çok fazla göze batmaya başlar ve bu aşamada onlardan kurtulmak ve onları keskin bir şekilde ayıklamak için eyleme geçebilirsin. Aynı zamanda sana bu eylemlerde, yani hayatını dengeye getirmek, o istediğin düzeneyi kurmak, bu gibi şeyler için sana o cesareti verir. O ateşleyici, o eylemleri ortaya çıkartan ateşleyici cesareti verir. Aynı zamanda senin hayatını bir dengeye getirmen, senin dengeni bozan, seni sarsan şeyleri düzeltmen ve her şeyi O kendini iyi hissedeceğin alan neyse o alanı yaratmak için hizmet edecek şekilde yeniden düzenlemen için gereken gücü verir ve buna yardımcı olur. Ve aynı zamanda kökleri, anksiyetenin kökleri korkudan geldiği için korkunun da kökleri esasında hayatta kalıp kalamama belirsizliğinin üstesinden gelmek olduğu için dolaylı olarak senin hayatta kalma ve kendini koruma, kendini savunma alanlarında toplanmana ve merkezlenmene yardımcı olur. Yani çok dağıldıysan, böyle sürekli bir şeyler geliyorsa üzerine ve sen artık neye ne yapacağını şaşırmış haldeysen, hatta burada bu kaygı hali belli bir seviyeye ulaştığı zaman sen toplanmaya başlarsın, merkezlenmeye başlarsın ve buna dikkat etmeye başlarsın. Ve bu senin cesaretle o döngüleri kırman için gereken gücü verir. Bunları eyleme geçirdiğin zaman, yani hayatında böyle belirgin adımlar attığın zaman kaygı sana artık olumlu yönde hizmet ediyor olur. Şimdi öte yandan bunları çok sık ve çok uzun süreli devam ettirmek, yani bu panik ve her şeyden korkma halinde, işte hata yapmaktan, hataları tekrarlamaktan korkma halinde uzun süre kaldığın zaman artık beynin bu yönde biraz daha yıpratıcı bir forma girmeye başlar. Yani aslında akut seviyede yapıcı bir şeyken ve insanın varlığını sürdürmesi için koruyucu çok önemli bir görevi varken bunun çok uzun süre maruziyet yaratması kronik strese, hani uzun vadeli bir gerginliğe sebep olur. Böyle olunca kısa vadede yapıcı olan hormonlar çok yıkıcı hale gelmeye başlar. Ve işte artık her türlü yaşlanma, yıpranma, yorulma, hafızada verimsizlikler, yaratıcılıkta verimsizlikler, çözüm üretmede zaten yoğun verimsizlikler ve aynı zamanda düşüncelerin artık böyle hani çözüm üretmeye yönelik değildi, daha seni yıkan, işte içinde kendine yönelik olumsuz olan ne varsa o olumsuzluğun çok fazla büyümesi. Yani kendini eleştirme, suçlama gibi şeyler de olabilir. Başka türlü rahatsızlıklar da olabilir. Yani kafanda dışarıya yönelik bir suçlama da olabilir. Kendine dönük suçlama da olabilir. Bu uzun vadede böyle şeylere dönüşebiliyor ve bu hiç hoş değil. Yani bu sana iyi gelen bir şey değil. Aynı zamanda ileride hani gerçekten böyle zorlayıcı, seni sıkan bir şey olduğu zaman o yıpranmışlık seni hani uzun süre yıpranmış olarak devam ettiğin için artık onu geriden toparlamak için enerjin kalmayabilir. Burada kendini toplaman ve Bunun için gereken o şeyi hizalamayı, kendini bir plan, bir rota üzerinde tutmak için gereken hali koruyabilmen, bu senin önceliğin. Ve bu kaygıların, endişelerin, anksiyetenin ne dersen, onun seni bu seviyede tutması sana hizmet eden bir şey. Bunun dışına çıkması senin için köstek olan bir şey. Ve cesaretli adımlar atmak için bu rezervi iradeli kullanmalısın. İdareli de kullanmalısın. Hem iradeli hem de idareli kullanmalısın. Yani sürekli panik butonuna basarsan bu seni uzun vadede yıpratır. Ve bir merkezde kalman artık senin için en önemli gerekliliktir. Bunun için kendini gerekmediği zamanlarda sakinleştirmeyi ve zihninin rutin alandayken sakin, rahatlatıcı ve yaratıcı ve çözüm üretici kalmasına ihtiyacın var. Bunun içinden çıkmak için kendini eğitebilirsin. Yani kendi başına kaldığın zamanlar eğer kafandaki kaygılar seni bir yere götürmeyecekse, yani artık sana hiçbir faydası yoksa, sadece kafanda gereksiz tekrarlar olarak dönüyorsa ve gereksiz yere bilgisayarı yoruyorsa, kafanı yoruyorsa, o zaman basite dönmelisin tekrar. En basiti çok küçük yaştan itibaren, yani doğduğunuz zamandan itibaren duyarlılık geliştirmiş ve beyinde duyarlılık yönünden de önemli bir porsiyonu olan temas, dokunma duyusu. Burada bunu özellikle de ayak tabanlarına yönlendirmelisin. Ve basmaktan keyif aldığın bir zemin bulmalısın. Genelde bu toprak çimen falan olabilir ama bunlar şart değil. Eğer basmaktan keyif aldığın başka bir zemin bulursan onu da şey yapabilirsin. Hani o da olur. Şimdi ayağını bu şekilde zemine temas ettiğinde kafandaki düşünceleri susturmaya falan çalışma. Hiç yapamazsın böyle bir şey. Sadece aklına bir şeyler gelse bile sen hep dikkatini, dikkat demeyeyim, dikkat deyince biraz daha böyle bir stresli bir odaklanma gibi oluyor. Daha çok farkındalığını, yani duyarlılığını ayak tabanlarına yönlendir. Kafanda yine bir şeyler gelsin, sen yine ayak tabanlarında kal. Ve ayak tabanlarının yerle olan temasını çok iyi bir şekilde hissetmeye çalış. Benim seanslarda yaptığım bir benzetme var. Yani sanki ayak tabanında altından geçenler, yani topraktan sana Morse alfabesiyle bir darbeler gönderiliyormuş da çok küçük darbeler. Sen ayak tabanlarında onları hissetmeye çalışıyormuşsun, onları duyumsamaya çalışıyormuşsun gibi bir duyarlılıktan bahsediyorum. Böyle duyarlı olabilirsen bu senin beyninin kendini toparlamaya yönelik ve merkezlenmeye yönelik ve sadeleşmeye ve böyle seni rahatsız eden oyalayıcı şeylerden, faktörlerden uzaklaşmaya yönelik çalışmasına yardımcı olacaktır. Sağlıklı günler diliyorum.